Çatışma var, ben takip ediyorum, birebir takip ediyorum, hala devam ediyorum maalesef. Ee, bir canlı bomba kendini patlatmış, bir tane rehine olayı olduğu söyleniyor. Sayın İçişleri Bakanı yaptığı açıklamaya da e, göre de şehitlerimiz ve yaralılarımız var diyor ama itfaiyemiz de içeri girememiş, e, güvenlik nedeniyle almıyorlar. Herhalde ben de sizin gibi e, bunu artık e, basından şu anda takip ediyorum, resmi makamlar açıklaması.
Tarihi Kentler Birliği'nin Ekim ayı encümen toplantısı için Şanlıurfa'ya gelen Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, Edessa T V'ye açıklamalarda bulundu.
E, aynı zamanda Tarihi Kentler Birliği üyesi ve başkanı da bizim Tarihi Kentler Birliği encümenimizde. Bugün kendisinin e, şehrin müzik müzikleriyle ilgili bir toplantısı vardı. Biz de aynı güne denk getirerek Tarihi Kentler Birliği'nin encümeni burada toplamayı uygun gördük. E, bütün belediye başkanlarımız geldi. Burada birlikte toplantımızı yaptık. Yaptığımız toplantı Kasım ayında yapılacak büyük toplantının hazırlık toplantısıydı. Onları görüştük. Kasım ayında ilk defa e, büyük genel kurulumuz toplanacak. Orada bir takım kararlar alacağız.
Ankara'daki patlamaya ilişkin açıklamalarda bulunan Yavaş, gazeteci Vedat Ak'ın sorularını da yanıtladı.
Ediyorum.
Gelmişken Urfa halkına e, söylemek istediğiniz.
Çok selam saygılarımı iletiyorum. Burası kadim bir şehir ve e, Türkiye'de İstanbul'dan sonra tarihi eserlerin en fazla olduğu, tescilli eserlerin en fazla olduğu şehir. Dolayısıyla buradaki kültürel değerlerin ayağa kalkması, burayı da Gaziantep, Şanlıurfa, Mardin, Diyarbakır gibi turizmin üssü yapılması mümkündür. Bu konuda biz elimizden gelen desteği de vereceğiz. İnşallah da başarılacaktır diye düşünüyorum. Çünkü eşsiz bir şehir. Ee, inanılmaz şekilde yemeklerin tescili alınmış. beş yüze yakın, yani böyle bir yemek kültürü dünyanın hiçbir yerinde yoktur. Ee, aynı zamanda da tabii türkülerimiz, geleneklerimiz, hikayelerimiz, masallarımız, bunların da gelecek kuşaklara aktarılması, kaybolmaması lazım. İşte Tarihi Kentler Birliği olarak el ele verip bize emanet edilen ve bizim muhafızı olduğumuz bu kültürün gelecek kuşaklara aktarılması için elimizden geleni yapacağız. Merhabalar, tekrar merhabalar olsun.